Hanımlar beyler sevgili dostlar Huntsman'ın full gameplayine diye baştan sona oynayacağım çünkü bölümüne hoş gelmişsiniz. Sizlerden karşımı beğenip abone olarak maksimum desteklerinizi göstermekte. Niye böyle bir korku oyunu seçtim? Açığı <laughs> benim önümse çok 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 pis fobim var. Fobiyam var. Ve bu oyunda da hörümçeyden kaçır. Öyle bir şey yani. Mentiki tam olarak bilmedim de. Hörümçey falan şeysin zımbırtısın gördüm dedim yokluyum. Su vaqtı pis qorxa bilərəm, gizgit səslər çıxarda bilərəm, ağzımı, gözümü, burnumu əyə bilərəm. Başdan deyirəm, qardaş, bu arada oyunun türkçəsini tapa bilmədim əsl bir şəkildə. Mənim o qırıq ingiliscəm ilə nəyinə dey elədikdi. Onu bir başqa oyunun içini atıram. Yəni belə bir şey eləyirdi. Bu nə bilmirəm. Biləniniz vardırsa deyə bunu belə açıq qoyacağam. Ə e, özünüz oxuyarsınız. Mən heç bir anlayışım yoxdur oyun haqqında. Biz bəlkə nəsaq gizləmədir, stalkdır. moving target will stop with stuff. Gaz ve gizden mi? Ele bir şey mi yani? Close and control confirm x7. x17. <laughs> Şeyliyibler. Dayan. Neter. We've observed in the world. sınav falan kim bir şey olmalı da. <laughs> Bugün gardiyan mənim kimi bir şey deyir. zaman gardiyan mı bakmalı? Ne öyle bir şey? Tamam ama. Ya Allah. Im. Feneri özü atıp bağlayır. Bir tane donmağına göre buralara girdim çıxdım. Rahatır mı ki? Yok bıraktır. Ben indiden altıma mıştım. ben buraya girmek istedim. <laughs> Security burada. Öyle şey mi var? Kart. Şey kart olmalı. Ne de o? Zık zıkkımda gördüğümüz. Need toxic solution. Zehir yok mu değil, Zehir var mı değil? Ne, ne deyir? Ne diyeceğim? ne deyib, deyib demeyəcək, aç bulan yemeyin. Hakikaten kat dağılanı satsın Dariyan tek adam benim mertebe var. Üstte ne var? Anlamadım. Tamam tık göre üstte ne var? Allahım çok mu sızım? E, Tesevreyle mi oynayacağım? Ben de bir de. Kaşınma tutur he. Kaç! <laughs> Allah hakkı kaşımdan nasıl bir garip oldu. Tamam. Keseceğim. Üstte. Üstte. <laughs> <laughs> Gelir tamam. Buradan geç. Yerdeşi ne? Bu bu ne de? Ha? Ha? Ne de bu? Ofis bu hiç. Gece vakti bizim burada ne ölümümüz var? Başka iş yok Market işte yerdi. Ben susma ata Bir tane de orada çöy. Böyle renkli giriş şeyler olmalı onda.

Burası da var Yok. İliş, iliş oraya, iliş oraya. <laughs> Hadi de <bize>, oradan çurdun <laughs> sen beni. Durdu durdu bize ne geldi ya o? Allah kaşıma sıktı benim. bir şey. Gelir bura gelir. Dayan dayan buradan gitmiştim. Reception'ı izle diyesin ona giriş. Bari gel. Hiç yok muydu? Marketi işte yaptım. Düz mü atak? İdare Kastır da zaten işte yerdi. Tam Ne geldim ben? Buna? Nere? Aha, ne bu? Purple key card. Benim şey kart. Ben şey giriş kartı. Lagat var. Ayak sesleştireyim. Başıma zada vurdum be ne neden? Bu da kırmızı. Bu ne? Değil mi? Harada çok yakın ses. Allah. Diyor orada. Tamam, aşağıda. O aşağıda. Allah kolumuza adı düzdüm, bak. Allah kolumu düzmüşam şeyden. Tamam, aşağıda o. O aşağıda. Ben yukarı niye çıktım ki? Aa! Purple! Tamam, at. <Sessizlik> Nedir? Kendisi o fena Trolls, Trolls, Peşman, Peşman, da Ingredients, Hidrogen Toxic Agent Haa, Toxic Agent Evaluation System Aşağıda Bunu götür Burada şey düzeldeceğim Need more ingredients Haa, hamısı yoktu Aaaa! Burada lavazimatları götüreceğiz. O götürdüğümüz levazimatlarla aşağıda şey var idi. İlk başlayanda şey gör diye. Havalandırma kimi. Burada da bir şey görmüştüm. Heh. Burada bir şey görmüştüm. Aaa! Daya ne Onu da böyle sıkıp örümseğin kaldığı yer. Toksik bir tane zehir düzeldi bu havalandırmadan atacağız. Aslında dayan Şey oldu mu? Götürdüm de bunda. need more. Tarsın. İğrençler, <laughs> iğrenç. Tam altta geldir bak bu gel. Tam altta. Tamam indi ne ineceğim? O bir iki şey kartlar mı tapmalıyım? Diyeyim, o yukarı çıkabilir mi? Aa! Aa! Bizden evvelki gaga. Gaga sen niye kıtık aralı sen? Blue check card. Şeyin otağı. Blue. Birinci oyun başlığında neydi o? Kırmızı varydı, bir tane. Kırmızı o bir şey yapasır. Security, security. Güvenli otağı, o birinci mertebede o. Hamsi iki de olsa norlardı. Bak bu maraydı hamsi birdeydi. Anam. Yavaş git. Oraya havalandırma atacağımız yer. Aha köy. Köy. Tez gir, tez gir, tez gir. Ben hmm. tez at, tez Aha. Kasa kasa geldi. Gördün? Gördün? mi olur mu? Hani? O ne? Bu ne bu? Hanı o bu 3. mertebe 3 lazım değil. Di içeride. Ne bu? In case of emergency please note the only remaining supply of hydrogen peroxide is for cutting the medical cabinet. Observation. Oldu. Stores Bir şey kalmadı. Az maz bir şey tuttum da bir iki cümleden söz tutmak çalışır ha. Bize yakın. Kafe tarafta fırlanır. Şinesiz gitmeli olduğum yer oran. Bir de kesin. Ama benim kesmen olduğum yerde durup bu. Gelir mi? Yürürüm seni de sarılır. Momik momik. Ne derler onun içine? Türk kapı nuttu cep. yine görürsün. Gelir. <laughs> Yakında. Ben geletiyle Çok yakında. Düzden burada. Yanıp terpemdir ki ben. kaldım. baka baka gel dayan. Ay Allah. Tez ol. Ged görüm git görüm. Aa red bu değil mi? Bu red mi bu? Bu mı? Açtı. Bunu da götürdüm. Şimdi sıkmalıyom size. <laughs> Sözüm erte baharda. Tamam bele get. Esrem böyle durduğuma bakmayın sizden Esrem. Her tarafı tor eliye be bu ya. Heh. Çık üçe. Üç onu götür. Sonra üçün o biri çıkış bak. Kofi taraftaydı o. Aşağıda. Belə görürəm yuxarı çıxa bilmir. Ha, yuxarı çıxa bilmir. Tamam. Düzəltdin. Nə idi məmur? Nə qaldı yə? Bu nə bu? Nəsə qalıb götürmədim. Ama red kart deyir de. Bizsiz arda kalıp. Kofi tarafta kalıp biri. Eğer düz hatırlayıramsa. Yadınıza salın kofi çıkışı. Bir tane kart yeri görmüştüm. Kırmızıydı. Narıncıydı. bir yerde olmalı Dur bir dur Ha Ha Aha diye आखrıncı Çalırdı. o. <laughs> Böyle sı, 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 değil. Sadece ve sadece yeri. Ha onu değil Stalk stalk uh, is şey. Öyle bir şey dedi. Geri ve gizlen gibi bir şeydi. Şimdi katma yok olmaz da yani katma. Tamam indi düzelttim havalandırmaya koymak lazım. Ele bir şey. Ben ele tahmin ediyorum. Olmasa aklıma bir şey gelmez. Bu buradan çıkacak şimdi gelir de bana. Allah'ın hayırlısı. Toxic Solution. Adı tüm inventori. Inventori aradan bakalım. I, o, ı, ı, T, M, Yok hiçbiri de Bu... Bir şey koyaydın oraya. En azından inventori de olmayabilir. Sıf hatırlamıramsa o kofi yerinde olmalıydı o. Havalandırma zıkkımı. Buradan çıkanda... Sağda mıydı, solda mıydı? Unuttum. Kurbanım. Üzüp üzüp kuyruğunda diyen var. Gelir. Gözü göz, sonra. Yo yo yaxşı. Ürəyə məsrə Allah hq sizə zərafət gəlir, bəlkə. Də... Pisdir, ciddi pisdir. Direm iyrənirəm mən, şeyim, fobiyam var. Tütün ətim ürpəşir, mən bir qəribə bir şey oluram. Bura bağlı. O bir çıxışa gedəcəm. Aman, aman. Aman. O bir tərəfdən çıxacam. Her tərəfdə torla bağlı be. Orada laboratoriyaya görəm. Ya görə iki seçim var, oyun bir dondu. İki seçim var. Mən baxım alt tapda bir problem yoktu Yok İki seçim var. Ya oyun şey, e, laboratuvar ya üstünde bir test ediyorlar. Ya da ki insanlar üstünde test ediyorlar. İnsan teorisine hardan çıktın? Babu Gede'den çıktın. Böyle görünüşü biz ilk değil. Ve o biri laboratuvardan da çıkmış olabilir. Tam solda mı? Aha. Yok bura değil. Hara geldim çıktım ben yine bu reception'a geldim ben. Bir tane yeri tapan mı? Sol mu? Sağ mı? Ben hara geldim. Oyun da donur kiti kiti. Gelir. Oradan mı gitti? Orada. Orada orada. Dönüp bakmağı çok pis diye. Yok, yok, yok. Kadın alım yok. Ya da mənim getməli olduğum yer oran. Ben orada necə gedim? Hızlı ol. Attım. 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 No bir şey olmadı mı? Hah. Tam uzun Ne Hıh. Dur Kurtardı mı? Hah en soğuk böyle narahat olduğum oyun diyebilirim de bir etim zat bir şey oldu kaşıntı Allah hakkı hele de kaşıntı zorla sıkıp sakalım oynadım bitirdim ama bu fobiyenin üzleşme işte yakışı bir şey değil mikrofonu vurdum fobiyenin yüzleşme işte yakışı bir şey değil mi üzleşmeyin kardeş fobiyenin hündürlük korku var benim minme diyorsa minme örümsel korkum var görme üzleşmeyin kardeş lazım diyorum ben ne var kaşınıran garip bir şey oldu Estime. Buna değer. Beğeni babını olsun sevinirim. Gelin haftanın 6 günü yeni bir golf oyundan karşınızdayız. Allah'a emanet. Hadi.